Küçük Mırnav ve Cesur Minik'in hikayesi. Küçük Mırnav, bembeyaz tüyleri ve masmavi gözleriyle evin en şımarık kedisiydi. En sevdiği şey, güneşli bir pencerenin önünde uyuklamak ve annesinin onun için hazırladığı ton balığı konservelerini yemekti. Ama bir gün, Mırnav çok sıkıldı. "Ah," diye içini çekti, "keşke yapacak heyecan verici bir şey olsa." Mırnav, eski bir hikayeyi hatırladı, bütün kedilerin görevi fare yakalamaktı. Ama onların evinde hiç fare yoktu. Ya da o öyle sanıyordu, ama evin duvarlarının arasında, rengi kahverengi gri olan, küçük ve hızlı bir fare yaşıyordu. Adı Minik'ti. Minik, zeki ve çok dikkatli bir fareydi. Evin en lezzetli kırıntılarının nerede olduğunu ve Mırnav'ın ne zaman uyuduğunu çok iyi biliyordu. Bir akşam Minik, mutfak dolabının arkasındaki küçük deliğinden çıktı. Karnı çok acıkmıştı ve bir peynir kokusu almıştı. "Ş ş ş t. Yavaş olmalıyım," diye fısıldadı kendi kendine. Mırnav'ın uykusu çok hafiftir ve Minik, bir parça peynir almayı başarmıştı ki, birden bir gölge belirdi. "Yakalandın," diye gürledi Mırnav. Mırnav, fareyi ilk defa görüyordu ve bu onu hem şaşırttı hem de heyecanlandırdı. O kadar hızlı konuşmuştu ki, sesi bir mırıltıdan çok kükremeye benziyordu. Minik korkudan dona kaldı. Sonra derin bir nefes aldı ve titrek bir sesle konuştu: "Lütfen bana zarar verme, kedi. Ben sadece küçük bir fareyim ve kimseye bir kötülüğüm yok." Mırnav, Minik'in korkak ve sevimli yüzüne baktı. Onu yakalamak yerine, merak etmeye başladı. Sen bir faresin," dedi Mırnav. "Ama hiç de yakalanması gereken kötü bir şey gibi durmuyorsun." Ve Minik, cesaretini toplayarak konuştu: "Ben ve ailem, sadece birkaç kırıntıyla geçinmeye çalışıyoruz. Eğer söz verirsen, sana evimizin duvarlarının arkasındaki harika tünelleri ve gizli yerleri gösterebilirim." Mırnav'ın gözleri parladı. Sıkıcılıktan kurtulmak için ne harika bir teklifti. Gerçekten mi? Bu, uyuklamaktan çok daha eğlenceli olur. O günden sonra, Mırnav fare avlamayı unuttu. Bunun yerine, o ve Minik gizli bir anlaşma yaptılar. Minik, Mırnav'a duvarlardaki çıtırtıların ne anlama geldiğini öğretti. Mırnav ise Minik'i, ev sahibinin bıraktığı lezzetli peynir ve bisküvi kırıntılarına karşı korudu. Mırnav, Minik'i her gördüğünde, onu kovalamak yerine, dostça bir miyav sesiyle selamladı. Minik de Mırnav'a küçük bir cik sesiyle cevap verdi. Mırnav ve Minik'in hikayesi, evin en tatlı sırrı oldu. Mırnav, günün birinde annesine şunları söyledi: "Anne, bazen en iyi arkadaşlarımız, bize benzemeyenler arasından çıkar. Önemli olan, kimin ne olduğunu değil, kalbinin ne kadar iyi olduğunu görmektir." Ve böylece, küçük Mırnav sıkılmayı bıraktı ve Minik ile macera dolu,